Zaten merhaba arkadaşlar, ben Turan Mete Gökmen. Bugün sizlerle beraber su kaydırağı kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Diye kaptığımıza. Kay View. E?
Evet arkadaşlar, şu anda videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Şimdi 2 dakika yorumlarda herkese like açacağım, yorumları açacağım, söz veriyorum. İlk videodaki hatalar için çok üzgünüm. Sakın bunu siz de böyle YouTuber olduğunuzda ilk videoda hatalar yapmayın. Herkes hata yapar. Fakat önemli olan da YouTuber'ların hata yapmamasıdır arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Aklınızda bulunsun. Şimdi herkes like atsın. Abone olsun. Bildirimleri açsın. Lan oyun kasıyor. Diyor mu? Ha, yok. Şimdi videonun sonları da yapalım. Şimdi arkadaşlar video buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı ve hepinizi çok seviyorum.